Sözcü ve Korkusuz gazetelerini Efeler Belediyesi olarak Efeler halkına ücretsiz dağıtıyoruz.
Milletvekili olduğu zaman dağları gezdik iki sefer. Fatih Atay'la.
Başkanıma selam söyleyin.
Efeler Belediyesi'ne, sağlıkta çalışan şu an bütün doktorlarımıza, hemşirelerimize.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Efeler Belediyesi'ne. Her gün okumakta olduğum gazetemi kapımın önüne kadar getiriverdi. Bir an önce bu virüsü de atlatmak herkese nasip olsun.
Şöyle verelim. Sağ olun, teşekkür ederim. Rica ederim.
Sağ olun.
Başkanımız Mehmet Fatih Atay'ın selamları var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Elinize sağlık, kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Siz böyle güzel görevler yapıyorsunuz gençler ya.
Sağ olun, teşekkürler.
Gel abi.
Talep ayrı bir şey. Talep ayrı bir şey.
Biz de Efe Masa olarak, çünkü halka hizmet olan bizim bir masa.
Görüntü hoş değil yani. Biz de şimdi hizmet için biz art niyetimiz yok. Vatandaş evde sıkıldık. Başkan nasıl isterse başkan da
Arkadaşlar
Başkan talimatı biz de ücretsiz olacak. Cumhuriyet Gazetesi
Efeler Belediyesi olarak Efeler halkına ücretsiz dağıtıyoruz. Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay. Efeler Belediyesi olarak Efeler
Belediyesi'ne teşekkür ederiz.